Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere kripto dünyasında, blockchain dünyasında e, son zamanların çılgınlığı olan N F T çılgınlığına biz nasıl katılabiliriz? Biz nasıl N F T'ler oluşturup satışını yapabiliriz? Mağazaya nasıl N F T yükleyebiliriz? E, eserlerimizi nasıl ortaya çıkarıp satabiliriz? Bunları göstereceğiz. İlk öncelikteki işimiz burada bizim e, en basit olanını anlatıyorum size. Daha profesyonelsiniz ve çizim Photoshop üzerinden veyahut farklı programlar ve tabletler kullanarak e, N F T yani çizim olu yapabiliyorsanız arkadaşlar bu döne, bu yöntemi denememenizi tavsiye ediyorum. Çünkü burada e, basit yöntem yapılıyor ve bunun değer, değerleri daha düşük. Sizin kendi emeğinizi vererek yaptıklarınız daha değerli. Şimdi biz buradaki soldaki fotoğrafı sağdaki fotoğrafa çevireceğiz. Bu base bir fotoğraf arkadaşlar. Hani bu herhangi bir e, anlamı yok fotoğrafın. Burada gitmemiz gereken web sitesi arkadaşlar pixel me, e, pixel tire me nokta tokyo adresi. Buna e, giriyoruz. Açılan sayfada Get Started diyor arkadaşlar. Biz basıyoruz. Select to Form Library butonuna basarak e, pixel art çalışmasını çevirmemizi istediğimiz, çevirmesini istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Çünkü fotoğrafı kırpıp yüzünü belirleyip pixel art'a çeviriyor. Burada biraz bekliyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi pixel art çalışmasına çevirdi fotoğrafı. Alt tarafta Pro mod var arkadaşlar. Bu Pro moda geldiğimiz zaman e, burada background'ını ayarlayabiliyoruz. İstersek kırmızı, istersek ne bileyim arka tarafını mor yapabiliriz. Bize kalmış. Buradan pixel size'ını yani piksel büyüklüğünü, oranını ayarlamamızı, ayarlayabilmemizi sağlıyor. Buradan ben genellikle kırk sekize kırk sekizi seçiyorum. Daha sonra buradan e, parlaklığını seçebiliyorsunuz. Konsant-, kontrastını e, yapabiliyorsunuz. Buradan e, renk doygunluğunu yani siyah veya beyaz, işte renkli ve siyah beyaz mevzusunu halledebiliyorsunuz. Burada da renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında bunu ayarladıktan sonra e, aşağı indiğimiz zaman burada indirmek için e, indirmeye kalktığımız zaman bize böyle bir e, duvar kağıdı gibi bir çalışma veriyor bize. Bunu indirebiliyoruz. Ama bizim işimize bu yaramıyor. Çünkü fotoğrafa yaklaştığımız zaman fotoğraf aşırı derecede bulanık çıkıyor. Onun için bizim burada e, ekran görüntüsü almamız gerekiyor. En basit yol bu. Şöyle şuranın ekran görüntüsünü alıyoruz. Kaydediyoruz arkadaşlar. Masa üstüne kaydediyorum. İşlem bu kadar şu anlık. Daha sonrasında e, pixel art çalışmamız hazır olduğunu şöyle kontrol edelim. Pixel art çalışmamız şu anda hazır gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar Google Chrome'u açıyorum. Opera'da da bu işlemler çalışıyor. Metamask falan çalışıyor ama bazen hata veriyor Metamask. Şimdi Ee, bizim bu N F T'yi herhangi bir pazarda yayınlayabilmemiz için, yükleyip işte satabilmemiz için bir tane, e, kripto cüzdanına ihtiyacımız var. Yani blockchain üzerinde çalışan bir cüzdana ihtiyacımız var. Bu Trust Wallet olabilir, metamask olabilir. Ama Trust Wallet'ı bilgisayar eklentisi olmadığı için kullanamıyoruz burada. Metamask cüzdanını kullanacağız biz arkadaşlar burada. Google'a metamask yazarak aratıyoruz. En üstte çıkan metamask nokta i o internet sitesine giriyoruz. Buradan Download butonuna basıyoruz. Chrome seçiliyken Chrome uzantısının bulunduğu sayfaya yönlendiriyor bizi. Burada Chrome'a ekle diyoruz. Uzantıyı ekledikten sonra, kurulum işlemi bittikten sonra metamask, e, hazır olduğuna dair bir sayfa açıyor bizden. Ve bunu, e, bu sayfada da biz kendimiz, e, cüzdanımızı oluşturmamız gerekiyor. Açılan sayfada Get Started butonuna basarak, e, ilerliyoruz. Daha sonrasında halihazırda bir cüzdanımız varsa Import Wallet yapıyoruz. Import Wallet'tan, e, gerekli bilgileri girerek açıyoruz cüzdanımızı ama biz burada sıfırdan oluşturacağımız için Create a Wallet butonuna basıyoruz. Burada gerekli uyarılar var. Buraya geçiyorum kabul ederek. Burada şimdi bize, e, hesaba her açışımızda tarayıcıyı kapatıp açtığımızda arkadaşlar, e, cüzdana direkt ulaşamıyoruz. Onun için bir şifre istiyor bizden, herkes ulaşamasın diye. Şifreyi giriyoruz. Ben sallamalık şu anda video için girdiğim için öyle sallamalık cüzdan oluşturup, e, şifreyi girip kabul edip yarata basıyorum. Ondan sonra açılan sayfada tekrar sonraki diyoruz. En önemli nokta burası arkadaşlar. Şimdi burada gizli yerde on iki tane kelime var. Bu on iki tane kelimenin bir harfini bile yanlış girerseniz, şifreleri bilseniz dahi cüzdanınıza asla ulaşamazsınız. O yüzden burası çok önemli. Üstüne bir defa tıklayıp, e, blur'u kaldırıyorum ve ben burayı şimdilik bilgisayarıma kaydediyorum. Ama normalde bu şeyler kağıda yazılır arkadaşlar. Bilgisayarda kayıtlı bırakılmaz. Çünkü bilgisayar veya telefon, e, hacklenebilir cihaz oldukları için cüzdanınızı tamamen kaybedebilirsiniz. O yüzden, e, bunları şimdilik ben böyle yapıyorum ama daha sonra kağıda geçirmeniz gerekiyor. Kaydet diyorum. Kaydet dedikten sonra bu sayfa açıldığı zaman, e, sağda gördüğünüz kelimeleri tek tek sırasıyla girmemiz gerekiyor. Bir tanesini yanlış girersek hatalı giriyor, e, hatalı oluyor, kabul etmiyor. Sırasıyla hepsini doğru girdik ve onayla diyoruz. E, buradan daha sonra all done diyerek devam ediyoruz. E, eğer ki bu cüzdanı telefonumuzdaki metamask cüzdanı ile eşleştirmek, işte telefonumuza geçirmek istiyorsak bu cüzdanı bu kod, kare kodu okutarak da geçirebiliriz. Bu işlem arkadaşlar cüzdanı kurduktan sonra normalde siz direkt girebiliyorsunuz.
Ama ben maalesef giremiyorum. Böyle bir kötülüğü var. Şimdi benim tarayıcıyı kapatıp açmam gerekiyor. Tarayıcıyı kapatıp açıyorum şu anda. Ee, bunu pinleyerek görünür bölüme ayarlıyorum. Bölüme. Şu anda gördüğünüz gibi tarayıcıyı sıfırdan açtım, yeniden açtığım için benden az önce girdiğim parolayı istiyor. Az önce girdiğim parolayı giriyorum. Cüzdanımı açıyorum şu anda. Cüzdanım şu anda açıldı. İçinde hiç boş, boş bir cüzdan. Daha sonra arkadaşlar ee, cüzdanımızı oluşturduk. Eserimiz hazır. Ve bunu bizim bir pazara yüklememiz gerekiyor. Bu da OpenSea pazarı. Şu anda en basit şekilde e, yapabildiğimiz pazar kendisi. Ama öncelikle minimum düşük fee ücretleri ödeyebilmemiz için buraya bizim işte böyle yapıyor bazen. Buraya bizim e, Matic ağını eklememiz gerekiyor. Polygon ağını. Bunu da nasıl ekliyoruz? SushiSwap'a giriyoruz arkadaşlar. SushiSwap'a girdikten sonra Enter App diyor. Daha sonra buradan Connect to a Wallet diyor. Buradan Polygon ağını seçmemiz gerek. Şey, MetaMask'i seçiyoruz. Sonraki diyoruz. Connect diyoruz. Daha sonra cüzdanımızı bağladıktan sonra buradan e, Polygon Matic ağını seçiyoruz. Yeni bir ağ ekleyeceğimiz için burada uyarılar da bulunuyor bize. Bunu kabul ediyoruz. Switch Network diyoruz. Şu anda Matic ağı cüzdanımıza eklenmiş gerekiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Matic ağı cüzdanımıza ekli. Daha sonra arkadaşlar Matic ağını da ekledikten sonra e, bizim bir pazarda bunu satmamız gerekiyor ve bu pazarda OpenSea e, N F T market arkadaşlar. Son zamanlarda bayağı popüler oldu ama şu anda son düşüşten dolayı gitgide e, hacmi azaldı bu pazarında. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda yine büyür. Çünkü bu N F T çılgınlığı duracak gibi değil. Felaket yükseliyor. Şimdi OpenSea, OpenSea'ya girdikten sonra arkadaşlar sağ tarafta bulunan cüzdan işaretine basıyoruz. Burada MetaMask e, kullandığımız için biz e, MetaMask'e basıyoruz. Cüzdanımızı markete bağlıyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi cüzdanımızı markete bağlamış olduk. Daha sonra bizim profil düzenlemesi yapmamız gerekiyor. Çünkü burada e, sıfır, içinde hiçbir şey olmayan ve sadece N F T'nin işte eserin olduğu bir hesaptan kimse bir şey almak istemez. Çünkü dolandırıcılık mağduru da olma ihtimali var burada. O yüzden profiliniz ne kadar güzel ve temiz olursa e, satış yapma ihtimaliniz o kadar e, yüksek arkadaşlar. Buradan sağ taraftaki gördüğünüz bu yuvarlağın üstüne gelerek My Profile diyoruz. Daha sonra ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Burada e, en ufak değişiklik yaptığınız zaman sizden e, onay istiyor, imzalamanızı istiyor ki bu gerçekten siz misiniz diye. İmzalıyoruz.
İmzayı verdikten sonra sayfa yeniden açılıyor. Şey, e, ayarlar bölümü açılıyor. Buradan kullanıcı isminizi, işte necisiniz, kimsiniz İngilizce olarak bunu yazıyorsunuz. Daha sonra mailinizi giriyorsunuz. Maili girdikten sonra onaylamanız gerekiyor. E, E-postanıza bir onay metni geliyor. Bunu onaylamanız gerekiyor. Daha sonra işte, e, bildirim ayarlarını yapabilirsiniz buradan. Dili değiştirebilirsiniz. Daha sonra gece modu, karanlık modu kullanabilirsiniz. İşte gündüz modunu. General'dan bunları yaptıktan sonra tekrar My Profile'e geleceksiniz. Buradan, e, kullanıcı ismini zaten değiştiriyorsunuz. Daha sonradan profil ve kapak fotoğrafı yüklemeniz gerekiyor. Çünkü, e, kapak fotoğrafı ve profil fotoğrafı olmadan o profile profil denilmiyor burada. Profilinizi ne kadar dolu, ne kadar güzel gösterirseniz arkadaşlar, sizin profiliniz, e, sizin satış ihtimaliniz o kadar yükselir. Şu anda bizim, e, profilimiz hazır varsayıyoruz. Şimdi bizim girip buradan satış yapmamız gerekiyor o N F T'yi yükleyerek. E, web sitesindeyken, işte OpenSea'deyken Create'e basıyoruz buradan. Daha sonra yüklemek istediğimiz eseri buradan seçmemizi istiyor. Biz buradan bunu yükleyeceğiz. Bunu satışını yapacağız. İlk önce pazara, e, markete yüklüyoruz. Daha sonra satışını yapıyoruz. Burada diyorum ki deneme. İsmi deneme. Bunun, e, bizim herhangi bir web sitemiz varsa işte YouTube adresiniz de olabilir. YouTube sayfası adresiniz, Instagram olabilir. Bu işte sizin ne işleri, ne işler yaptığınızı gösteren, ispat eden sosyal medya ağlarınız olabilir. Daha sonra bu, e, N F T'nin özelliği nedir, neden yapıldı falan diye yazabilirsiniz. Açıklama ekledikten, açıklamayı yazdıktan sonra arkadaşlar burada koleksiyon bölümü var. Bu, e, sizin kendi koleksiyonunuz varsa web sitesine eklediyseniz, e, o koleksiyonu ekliyorsunuz. İşte burada koleksiyon yazıyorsa zaten onun ismine girerek işte bu koleksiyona aittir falan diye yazıyorsunuz. Burada diğer değişik özellikleri var. Ee, bunu hangi ağda se-, satışını yapacağız biz? Polygon ağında yapacağız. Polygon ağında yapmamızın nedeni ise arkadaşlar daha düşük fee ücreti ödemek. Burada, e, maksimum kaç tane bundan var diyor. Biz bir tane, eşsiz ve özel olduğu için bir tane. İsterseniz bunu on yapabilirsiniz, isterseniz yüz yapabilirsiniz. Buraya bir yazıyoruz arkadaşlar. Verilerinizi korumak için bu soğuk cüzdan denilen bir olay var, e, kriptoda. Bu verileriniz o soğuk cüzdana aktarılıyormuş. Onu bahsediyor. Burada herhangi bir başka bir işlem yapmıyoruz. Açık arttırma usulü falan yok zaten bizde. O farklı bir olay. Sadece biz tek fiyat üzerinden gideceğiz. Bu sadece ekleme. Bunu create diyorum.
Şu an bu e, web sitesi üzerinde paylaş şey e, adı nedir? Mağazaya yüklendi ama satışta değil bu. Şu anda bir hata yaptık diyelim. Düzeltmek istiyoruz yayınlamadan önce edit'e basarak düzenlemesini yapabiliriz. Ama buradayken koleksiyonumuza geldiğimizde biz burada sell'e basarak arkadaşlar satışını yapmamız gerekiyor. Burada işte hesaplamamız gerekiyor. Biz kaç Ethereum üzerinden satışını yapacağız? Sadece Ethereum'la alınıp satılabiliyor burada her şey. Onu bilin. İşte diyorum ki ben yüz elli dolardan satılsın. sıfır nokta sıfır pardon sıfır üç desem yüz dolar, beş desem yüz altmış altı dolar benim için tamam. Ortalama yüzde iki buçukta transfer ücreti ödeyece-, ödenecek. Bizim cebimize kalan yüz altmış beş dolar, işte yüz altmış beş yüz altmış altı dolar düz hesap. Ee, listeleme tarihleri var. Bunu düzenleyebilirsiniz. İsterseniz böyle kalsın, isterseniz düzenlemek isteyin, fark etmez. Ee, burada fiyatı girdikten sonra arkadaşlar Complete Listing diyoruz. Kilidi kaldırıyoruz. Çünkü cüzdan kilidi var üzerinde. İmzalıyoruz. Biraz bekliyoruz. Bu işlem cüzdan onayından dolayı biraz uzun sürebilir. Kilit kalktı. Daha sonra da giriş yapmamızı istiyor cüzdandan. Onay vermemizi tekrardan. Bunu onay veriyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi N F T'miz yayınlandı. Bu işlem bu kadar basit. Profile girdiğimiz zaman bunu direkt burada görebiliriz artık. sıfır nokta sıfır beş Ethereum üzerinden satışı başladı. Ha, şansımıza denemelik attık ama şansımızı belli olmaz. Satışı da olabilir. Hiç belli olmaz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Aklınıza takılan bir soru olursa aşağıdan yorumlar bölümünden yazmayı unutmayın. Ben de seve seve size yardımcı olmayı isterim. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde kalın. Sağlıcaklarda kalın. Bay bay.
Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings.